Başlattım iyice.
At artık.
At şu zarı artık. Domates atayım şuna.
Hadi. Aa Venedik benim şansım gitti.
Venedik'e geldi.
Ne oluyor oğlum ya?
Venedik'e alıyor mu almıyor mu?
Ne oluyor oğlum buna?
Bu sıkıntılı. Ev ezele domates at.
Aa.
Kalayım baba.
Kalayım baba. Hong Kong mu?
Hong Kong'u alıyorum.
Üçler. O ne lan, TG mi diktin oraya?
Evet.
Ben de Pekin'i alayım.
Sen de Pekin'i al. Şangay'ı alıyorum, bitiriyoruz.
Bak Kaan. Kıbrıs, Dubai, Bali ananı.
Ya ama adam ya hep bir ağzını açma ya, neydi ya?
<laughs>
Allah'ım ya adam dediği gibi Bali'yi aldırdı karşı takım. Abi
Oo deprem.
ne geldi acaba? Kaybolan kaçış iyi bari.
Kayboldu. Oh. İyi, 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 iyi.
İyi, iyi, iyi.
Bir sonraki kira ilk kat ödeme gelmedi ya.
Kıbrıs. Adamlar tatil yerinde vurgunu mu yapıyor yoksa?
Allah. Oh yedik.
<laughs> Eyüp başlamadan bitmesin.
Evet. Evet kayıt burada bu kadardı.
Abi bu ne şimdi? Bak benim kısmetim varmış orada ya.
Kaan 3 golla bir elem o kadar sen cenabetsindir.
Milan. Bas parayı.
Okudun mu?
Hayır bilmiyorum ki okuyayım.
Ya da bir kelime-i şehadet falan getir.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
La yeter deprem.
Deprem mi? Hayır, dünya turu.
Of.
Abo, Eyüp şimdi Dubai seks mi?
Bir tek kalıyor. Yok Dubai'ye gider adam nice.
Bak şimdi adam Nije'ye gidecek. <laughs> Bu Dubai'ye gelecek.
Bak Dubai'ye Allah.
Allah senin belanı vermesin. Hile bunlar. Bunlar vallahi hile.
Ama ağzına sıçayım.
Bunlar vallahi hile.
Ama ağzına sıçayım. Vallahi hile.
Eyüp bunlar. Bunlar hile kanka.
Vallahi hile.
Bunların hile olma ihtimali yok oğlum.
Kaan çık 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 çık.
Abi yok yok, kaybedeceğim.
Çık.
Nije'ye gelebilirim. Nije'ye gelebilirim.
Anasının gözü.
Ama denemeye değerdi be. Alayım burayı, alayım bari.
Ya hilenize sıçayım ya.
Abi bu neydi? Oyunu uzat.
Hadi Nice'ye geliyorum. Hadi Nice'ye geliyorum.
Hadi.
Tu Allah cezanı vermesin Dubai.
Dubai de olur, Dubai de olur.
Abi satamıyorum. 1.3'ü ben versem sana.
Nice'ye gitti adam. New York'a gitti.
Ana.
Ama bu kadar da enayilik.
Aa, oraya gelirler.
Bu kadar da enayilik.
Bir şey diyeceğim.
Bu kadar da...
Bunlar hileyse gider. Bak bunlar hileyse Nice'ye gider.
Bak. Bence şu şey.
O para ne lan?
Öbürüyle bu değil. Bu oyunu bile bilmiyor. Bence tatil yeri vurgunun olduğu bile bilmiyor.
Bence ikisi de hile de aşağı geçiyorlar şu anda.
O da olabilir. Abi şuna baksana, vergi 300K.
Lan ne oluyor? Kaç tane atacaksın?
Oğlum Roma vurgun şey yap. Abi kaç tane atıyorsun sen? Dur artık.
Oho, adam parasını bitirdi.
Nice.
Bitmemiş.
Allah'ım ya, hile bu.
Allah'ım ya Rabbim.
Hile bu, hile. <laughs> Hile hile. Bak hileyi aktive etti o arkadan.
<laughs>
Abi neden yaparsın ki böyle?
Bitir. Kanka etmeyelim.
O ne lan, hırsız geldi karşıya. İllik atış yapacak o da. Büyük
O ne lan, adam anama sövüyor herhalde Kaan. Sol alttakine bak.
He?
O ne lan, o zar ne?
Allah Allah. Peki.
Kaan bunlar bizi siker.
Hiçbir şey yapamaz.
Adamın zarından tanıdım.
Ne zarar attı lan? Neyse.
Hile.
Roma.
Hile.
Bile. Bali'ye geldik. Geldik Bali'ye, bitirdik olayı.
Kaan sen niye VIP'sin?
Şangay, ben VIP'yim oğlum. Şangay'ı alıyorum.
İnsan bir DLC zar alırdı ya.
Şangay'a geliyorsun, oraya otel yapamıyorsun. Abi adamın zara bak.
Allah cezanı vermesin.
Bomba attı adam.
Aa yeter ama ya. Bir tane daha atarsan var ya söverim.
Amına koyayım. Eyüp şansa gelmem lazım budur. Roma. <laughs> Hacı Roma'yı alıyorum ama. Devir alıyorum ama Roma'yı.
<laughs> Aa Londra. Güzel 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 güzel.
Nere? Oha, Londra'ya geldi adam. Bir daha açacağım. Bir daha açacağım. Max'la orayı bir daha at. Bir daha, bir daha, bir daha.
Oo çok iyi.
Sydney gel. Dünya turu. Sydney'e git. Sydney'e. Sydney.
Ha Las Vegas'a gidesim var.
Sydney'e gitsene ya.
Las Vegas'mış.
Hayır, Las Vegas'a gitme. Sydney'e git.
Yok. Benim kendi irademi kullanarak Las Vegas'a gidiyorum.
Vur. Senin irade falan yok. Vurguna yapacağız.
<laughs> Deprem.
Sydney'e git.
Yok Las Vegas.
Deprem değil o. Ya Sydney'e gideriz.
Adamların da vurgununu önlüyorum ama.
Oha.
Ha, evet.
Bak bak bak, vurgun önleyici.
Dik dik ikili dik. Anasının söveceğim ama ha.
Bir de Paris'e geleyim.
Adam akıllı dik şuraya. Şuraya adam akıllı tek ev dik.
Bak ileriyi gördüm, ileriyi gördüm. Orayı şey yapsaydım buraya bayrak falan da dikemezdim. İki yeri de aldım şimdi.
Las Vegas.
Sydney. Eyüp Allah seni belanı versin.
Eyvallah.
Eyüp niye yaptın ki bunu?
Bak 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 bak. Hadi vurgun yapsınlar da gör şey alsınlar da burayı göreyim. Alırlar lan. Şans deprem.
Deprem.
Aa deprem.
Chicago'yu yık. Yık et.
Chicago. Bye bye.
Ölüm gelsin. Ölüm gelsin. Ölüm geldi.
Ölüm gelsin.
Abi ya.
Aa maviler biz miydik lan? Öne geçmişiz.
Evet. Eyüp Sydney'e yazsaydım vurgun. Şimdi Chicago City.
Kaan. Allah cezanı vermesin.
Eyüp.
Oraya bayrak gol topu dikmeseydin vurgundu.
<laughs> Evet işte oraya golf topu dikti. Orası çok tehlikeli.
Allah belanı vermesin.
Orayı alabilirler <laughs> direkt.
Bak adamlar double.
Oo, adamlar orayı hard yaptıracak. Aa parası yok lan.
Sevilla'yı alıyorum.
Sevilla. Güzel güzel üçlü dik.
Dikiyorum üçlü.
Anası. <laughs> Ya abi sövdürtme kendine ya. İki tane.
<laughs> 2K. Alıyorsun Bali'yi.
Of of.
Alıyorsun Bali'yi. Güzel.
Ya Kaan söveceğim şimdi sana ha.
<laughs> Ya oğlum bayrak OP. Abi, lan bu ne şimdi?
Aa Allah.
Siz de mi hilesiniz?
Bir vurgun. Siz de mi hilesiniz yoksa?
Ya bak ya.
Allah almadı Tokyo'yu. Tokyo'yu almadı, Şangay alacak bak.
Şangay almadı.
Aa orayı da almadı.
Ya bu ne?
Ananın ama yeter ha.
Oh oh oh. Ya bana geliyor paralar, sen niye yeter diyorsun ya?
He.
Alıyor şimdi, bu da alıyor mu?
Orospu çocuk.
De oha ayıp oluyor. Hiç de olmadı aslında ayıp de. Biraz daha değil.
Yerimizi aldılar Kaan.
Evimi bir de ne yaptılar orada ya?
Oo. Kaan bunlar bir şey diyeceğim, vurgun yaparlar ha.
Eyüp.
Oraya gol topu dikmeseydin.
<laughs> Eyüp.
Sen de amına koyayım ben.
Ben yuvama beni Afrika'dan kaçırdıkları yere geldim ya.
Amına koyayım Sevilla'yı dünya şampiyonu yapmazsam neyim?
Ya yap lan. <laughs> Ya yap lan.
Şaka şaka. O ne oğlum, 4K mı olacak?
Hayır. Hayır. <laughs> Sevile Eyüp.
4K mı olacak, 6K mı olacak? Ha oh be, kurtardım orayı.
Oğlum yapma ya. Gelirse Seville'ye basacağım bu arada.
Abi bak vallahi söverim sana. Sövdürtme kendini.
Oh para.
Kim ödüyor?
Oğlum bu ne lan? 1 milyon 100 binim oldu.
Oğlum hep senin mi buralar amına kodum?
Oğlum bu ne? Beni ne yapıyorlar bana? Arda arda gelip gelip duruyorlar. Bir de ikinci gelen de alıyor ha.
Alacak alacak. Evet, ilkinin parası yok, o da o yüzden.
Abi,
Oo Kaan bir şey diyeceğim, bunlar hard.
oğlum aynı senaryo oldu. Hadi kendi şansıma güveniyorum.
Kaan.
Çaz. Hayır ya.
Abi atsana 200 bin.
Yok 200 bin çok oğlum, 200 bin çok parayı.
Amına koyacağım ama şimdi.
Verildi. Bayrak dik oraya.
400 binle bayrak diktim.
İş. İşte bu. 100 bin de lan. <laughs> Dubai.
Aa, tamam, tamam Bali var bizde.
Neyse Bali'miz var. Bali'miz var. Alamıyor ki adam.
<laughs> Hayır. Osaka.
<laughs> Lazo.
Aa. Aa yapmadı.
Şansıma güveniyorum.
Kaan. Yapmadı dünya şampiyonu.
Çok iyi. Oy!
Lan dünya şampiyonu nasıl yapmadı?
Tamam. Bu arada 2 milyonum olmuş. Hemen oradan.
Salak lan. Kaan bunlar hile.
Tamam da Dubai'yi aldım orada.
Ay hile hile.
Evet ama trollü.
Adam dünya şampiyonası olmadı çünkü.
Şansa geldik.
Deprem.
Kalkan.
Kayıp adam.
Sevilla'yı koruyorum.
Aa.
<laughs>
Londra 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 Londra.
Sevilla'yı koruyorum.
Ananın.
Eyüp nereye geldi? Kayıp da.
Abi trolleme ya.
Yani.
Kaan trolleme.
<laughs> Evet, Sevilla güzel değil mi?
Trollcü piç.
Bak. Ay.
Ya.
Bak adamı sattırdım, sattı.
Paris'i bari Paris'i korusaydın.
Ne sattı? <laughs> Paris.
Ya sus be ya. Sus be ya.
Paris'te bir tane
Ya para sana gitti bir de.
Paris'te bir tane otağı var. <laughs> Al işte adamlar yine aynı senaryo oluyor. Ne oluyor?
Ya bir dur ya.
Adamlar hile oğlum. Niye hep birileri ya? Oy Bali.
Ya sikeceğim ben hani Sevilla'yı koruma altına aldı ya.
Ay. <laughs>
Ya. <laughs>
Yuvama geri döndüm.
Bel.
Berlin. Bana 200 bin mi verildi ya? Adam bot ikisi de çıktı oyundan.